Yaşam ve yatırım için kayıp yok, getiri çok. Hem de çok çok olan tek kuruluş. Kim mi? Tabii ki 25 yıllık tecrübesiyle size, bize, hepimize kazandıran Başak Gayrimenkul. Başak Gayrimenkul, Nihat Angışan Avrupa yolcularını sunar. Yaşam ve yatırım için kayıp yok, getiri çok. Hem de çok çok olan tek kuruluş. Kim mi? Tabii ki 25 yıllık tecrübesiyle size, bize, hepimize kazandıran Başak Gayrimenkul. Başak Gayrimenkul, Nihat Angışan.
Efendim selamlar, sevgiler efendim. Beyefendi burada, hanımefendi burada. Bir Adapazarı, biri de Bolu. İkisi yakın. Ben de Hatay. Ne yaparım? Memleketimizin her tarafı güzel. Bütün ayetler, bütün dünya güzel. Türkiye güzel, Yunanistan güzel, İtalya güzel, herkes güzel. Hepimiz Allah'ın kuluyuz efendim. Burası Bielefeld, burası en güzel marketlerin kralı Viva. Viva Spor, Viva Spor. Değil mi? Süper. Evet, şimdi gireceğiz içeri, bakacağız. Neler var, neler yok. Haydi bakalım Avrupa Yolcuları Viva'da Bielefeld.
Ağlayan gözler, silinir acı izler, barışır dargın yüzler, sağlık olsun yeter ki. Ateşler küle döner, sevinçler sele döner, gurbete giden döner.
Viva Market efendim Bielefeld'de.
İki şubesiyle harikalar yaratıyor. Her yerde tüm mamulleriyle, binlerce çeşidiyle, taze ekonomi fiyatlarla bakliyat olsun, süt ürünleri olsun, sebze meyve olsun, hepsi vefatı, fırın, kasabı, her şeyi bu güzel marketimizin sevgili Sabiha Hanım yönetiminde, Mustafa abi yönetiminde, Bilal kardeşim de var burada, aslan gibi. Ayrıca yanı başında acıktığınız zaman çok güzel Koko Kebap. Koko Kebap'ta her şey var. Her lezzet orada, döner. Allah Allah, öyle bir döner yemezsiniz. İşte sebzeler, meyveler. Merhaba abla.
Merhaba.
Nerelisin?
Adapazarlıyım.
Buradan selam Adapazarı'na.
Adapazarı'na aileme sevgiler, saygılar.
Ne zamandan beri buradasın?
33 yıl oldu.
Maşallah. Sabiha Hanım'la.
Nein, Sabiha Hanım'la 5 senedir.
İyi insan ama değil mi?
Evet, çok iyi, mükemmel.
Mustafa abi, Bilal.
O da aynısı. O da aynısı.
Haydi aslan kardeşim. Sevgiler efendim, ne güzel. Herkes iyi diyor. Kendisi de iyi. 5 senedir burada. Her şey var burada efendim. İşte çerezlerimiz. İşte tüm çeşitlerimiz. Aa, Borulu burada.
Bir de kendi üretimimiz
Göster abi.
Elif mantı.
Nedir bu?
Bizim kendi mantımız.
Göster abi.
Kendi ürünümüz.
Ne güzel. Anadolu mantı.
Anadolu mantısı, el yapımı Elif mantı.
Elif. Çocuğu mu yoksa adı Elif?
Yok, kendi markamız ismimiz. Bilal koymuştu.
Evet.
Öyle kaldı.
Bilal kardeşim yapmış onu.
Aynen.
Evet, çok güzel. Sen nereliydin?
Ben Bollu'yum.
Bolu. Bolu şarkısı vardı, Müslüm Baba söylüyor.
Bolu gerek.
Nasıl o?
<laughs> Ben söylemeyeyim abi.
Bolu yolu yokuştur. Manzarası çok hoştur. Şoför kölen olayım. Beni Ali, Ali Engin'e kavuştur. Evet, evet efendim. Ne bunlar? Baharat, merhaba efendim.
Merhabalar.
Ne güzel. Baharatçılar geldi. Evet, bunlar da bizim mi? Evet.
Bizim Viva baharatlarımız.
Ne var bunda mesela? Hepsi değişik mi? Bu çörek otu. Bu soğan granötör. Bu da çörek otu. Sen hangi şehrin otusun?
<laughs> Ankara.
<laughs> Ankara.
Başkent.
Başkent.
Evet.
Evet. Kaç çocuk var?
3.
Maşallah. Allah bağışlasın.
Amin cümlemiz.
Selam söyle Ankara'ya.
Ankara'ya selamlar.
Marketimizin adı neydi? Viva. Evet. Bu Viva'da yok yok değil mi? Her şey var.
Her şey var. Çok çeşidimiz var. Ne ararsanız bulabilirsiniz yani.
Helal olsun. Ekonomi bir de. Peki fırın var mı burada? Yok.
Fırın yok. Ama her gün taze ekmeğimiz, her şeyimiz geliyor taze.
Kasap var.
Kasabımız var. Çok güzel, çok güzel kasap.
Evet. Kim o? Adı ne?
Kürşat.
Kürşat Baba'ya gideceğiz şimdi. Çok selam, sağ olasın kardeş. Evet efendim, görüyorsunuz her şey. Kasabımız çok düzenli. Kürşat Bey ve ekibi görüyorsunuz. En güzel etler. Allah Allah. Kürşat Baba dizmiş. Resim, harita gibi evvelallah.
Bir yabancı duruyor.
Bir resim var elinde,
Bir yabancı duruyor.
perişan garip halde bir yabancı duruyor.
Her gün aynı yerinde.
Bir yabancı duruyor.
Kıslahm.
لحم.
Oh, evet. Et kesiyorum diyor. Sen nerelisin?
Ben Samsunluyum abi.
Samsun. Evet.
Samsun Çarşamba.
55'li.
55.
Çarşambayı sen
Sen aldı bir yar sevdim, el aldı aman aman.
bir ya.
Bir yar sevdim, el aldı.
Aman esme kes abim Allah'ını seversen.
Keşke sevmez olaydım.
Elim Bielefeld'de kaldı. Bielefeld'de Viva'da kaldı.
Elim koynu.
Evet. Helal olsun. Evet hanımefendi. Bu da bizim kraliçemiz Sabiha Hanım'ın kızı Bilal kardeşimizin kardeşi. Değil mi?
Kürşat abimin kızı.
Ha, Kürşat'ın kızı.
Kürşat'ın bu kasap bizim.
Ha, ben de zannettim Sabiha'nın ya.
Yok.
Vay vay vay.
Kürşat'ın kızıyım.
Nerede baban?
Türkiye'de.
Vay be. Kürşat Baba Allah yolunu açık etsin.
Babacığım öptüm seni.
Kim oldu bilinmez, bir yabancı duruyor. Kimseye selam vermez.
Zaten makinemiz her gün bütün gün kesiyor.
Bakayım. Ulan dur. Bakayım nerede görelim.
Burada.
Ne bu?
Kayseri pastırması.
Kayseri.
Kayseri pastırması.
Bayılıyorum. Kes.
Kesiyor. Makine kesiyor. Hiç durmaz makinemiz. Her gün bütün gün. Afiyet olsun.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun?
15 sene olmuştur. Ben kaç yaşındaydım? 5 yaşındaydım galiba. Babam başladı bu işe.
Vay canım benim. Ne güzel.
Yani ben de şimdi çalışıyorum burada. Küçük kardeşimle başladı. Tatilde buraya geliyor. Çalışıyoruz beraber. Ailecek.
Helal olsun. Ne güzel. Bak ben senin işini yapmam baba. Ne bu kasap et kes dememiş.
Yok. Öyle bir şey yok bizde. Yok. Yemem.
Pastırma da kesiyor, et de kesiyor, ciğer de kesiyor, her şeyi kesiyor. Değil mi?
Her şeyi keserim.
Ver bakayım.
Bir tane kestik zaten.
Kestin mi? Doldur onu.
Dolduralım.
Ali Baba'ya götürelim onu.
Makinemiz kesiyor zaten.
Evet, Avrupa Yolcuları nerede devam ediyor?
Pardon?
Bizim bu Avrupa Yolcuları nerede devam ediyor?
Burada devam ediyor.
Viva'da.
Viva'da devam ediyor tabii ki.
Nerede?
Viva'da devam eder.
Sen nerelisin?
Ordu.
Ordu'nun dereleri var mı?
Hiç bilmiyorum.
Ah, olmaz.
Gitmedim. Bir iki kere gittim, onda da görmedim.
Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa diyeceksin.
Sadece akmıyor yukarı. Her zaman.
Selam söyle Ordu'ya.
Selamlar.
Avrupa Yolcuları selamlarda. Ordu'da, Hatay'da, Bolu'da, Yunanistan'da, Türkiye'de.
Türkiye'nin her yerinde.
Evvelallah. Efendim merhabalar efendim. Merhaba.
Ich bin keine Türkin.
Welche Land?
<laughs> Serbien.
Arabien.
Serbien.
Oh, prima, jawohl. Gefällt Ihnen unsere?
Ja, sehr schön.
Ja?
Qualitatives Fleisch.
Immer gut. Fleisch, helal, alles.
Immer gut. Alles richtig lecker.
Wie?
Nette Personal.
Nette Personal.
Sehr richtig, ja, genau. Das ist wichtig.
Jawohl. Nette Frau. Schön.
Dankeschön, Dankeschön.
Jawohl. Grüßen Ihr Land. Nach Ihr Land.
Ah, schöne Grüße von Serbien. <laughs>
Jawohl.
Auch schöne Grüße nach Serbien.
Jawohl, danke schön.
<laughs>
Türkei auch, ne?
Jawohl.
Wir fliegen immer dahin in Urlaub, ja.
Kannst du singen? Bisschen.
Singen? <laughs> Oh nee, ich kann nicht singen.
Von diesem Lied. Bitte, bitte, bisschen.
Nein, nein.
Du?
Ich kann auch nicht singen.
Auch nicht.
<laughs> Ich nein.
Dankeschön. Hallo, wie geht's?
Gut.
Ja, gut.
Natürlich.
Welches Land? Afrika.
Ja.
Oh, schöne, Morgen nach Afrika.
Viele Grüße für euch.
Ay canım benim, ne güzel.
<laughs>
Evet, her şey güzel burada. Herkes çalışıyor. Benim burada görüyorsunuz Viva Grup. Senin daha işin bitmedi mi kız?
Çok işim var vallahi, iş biter mi?
Helal olsun sana canım kardeşim.
Bitmez.
Evet, burada da yakışıklı kardeşimiz var. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyoruz.
Daha bitmedi mi iş?
Maalesef. Yok, bizde iş bitmez.
Bitmez değil mi? Yakışıklı. Yılmaz Güney'e benziyor.
Teşekkür ederim.
Nerelisin?
Şanlıurfa Siverek.
Oh, Siverek. Yılmaz Güney de Siverekli. Nuru, nur gibi şad olsun ruhu. Ondan sonra bir de bizim Güler Işık Oral değil mi?
Evet.
Sen ne yapıyorsun? İşler nasıl?
Çalışıyoruz her zamanki gibi.
Firmamız güzel.
Evet.
Her şey güzel burada.
Evet.
Kasap güzel değil mi?
Evet. Tabii.
Ne istiyorsan var burada.
Aynen öyle.
Hanımefendiye sorduk demin, dedi ki bizim fırınımız yok ama hep taze ekmekler var burada. Değil mi?
Aynen, aynen öyle. Bize günlük geliyor.
Her şey güzel burada.
Aynen.
Peki karşı taraftaki restoran?
Koko kebap.
Evet.
Oraya Herford'dan, Gütersloh'tan çok uzaktan gelenler var.
Koko kebap demek kalite demek. Siverek'e gidelim, selam söyle bakayım.
Siverek'e selamlar söylüyorum. Herkesin iyi günler diliyorum.
Herkese iyi günler diliyorum.
İyi günler diliyoruz.
Avrupa Yolcuları hangi markette devam ediyor?
Wiwa Markt.
Viva Bielefeld.
Kolay gelsin Viva. Pardon. <laughs> Viva. Viva marketin adı. Hanımefendinin adı da Viva.
Teşekkür ederim. Adım Sema.
Sema.
Evet.
Nerelisin?
Adapazarlıyım.
Adapazarı ne?
Trabzon.
Helal olsun. Niye Trabzon?
Asıl Trabzonluyuz ama Adapazarı'na yerleşmişiz.
Her yer Trabzon.
Her yer Trabzon.
O kadar.
Evet, evet.
Adapazarlı.
Evet.
Hepsi bizim canımız. Hepsi bizim kardeşlerimiz. Hepsi süper insanlar. Bizim Türkiye'nin hepsi de öyle. Kırmızı!
Beyaz.
Kırmızı!
Beyaz.
Bak her zaman kırmızı beyaz vardır bak. Kaç senedir buradasın?
13 senedir.
Nasıl Sabiha ablayla aran iyi mi?
İyi.
Mustafa abi, Bilal Baba, hepsi.
İyi, hepsiyle iyi. Hepsiyle iyi, çok iyi. Çok severiz, iyi insanlar.
Bir de bir şey var burada, bir usta. Bolulu. Neydi ismi?
Muharrem Bey mi?
Muharrem Bey. O da iyi değil mi?
Evet, o da iyidir arkadaşımız, evet.
Şimdi burada eksikleri mi dolduruyorsun?
Evet, eksikleri dolduruyoruz, öne çekiyoruz, etiketleri.
Kuru kahveci Mehmet Efendi.
Evet, evet Mehmet Efendi kahvelerimiz. Çok satıyoruz.
Mahmut Kafe de burada var biliyorsun. Mahmut Kafe. Mahmut et.
Aynen, o da çok satıyoruz.
Bütün efendim bütün evet sucuk, salam, pastırma hep kaliteli markalardan oluşan hepsi var fazlasıyla burada efendim, değil mi?
Çok çeşitimiz var. Evet.
Nerede?
Wiva Market.
Viva Market.
Hepinizi bekleriz.
Hep sen varsın, içimdesin can gibi. Ateş misin, güneş misin?
Yaşam ve yatırım için kayıp yok, getiri çok. Hem de çok çok olan tek kuruluş. Kim mi? Tabii ki 25 yıllık tecrübesiyle size, bize, hepimize kazandıran Başak Gayrimenkul. Başak Gayrimenkul, Nihat Angışan.
Kıymetli dostlar, 25 yıldır sektör içerisinde hizmet vermekteyim. Birçok dar gelirli halkımızın ufak paralarını büyük yatırımlara dönüştürdük. Ve 25 yıldır sektör içerisinde hiç adres değişmeden birçok halkımıza gayrimenkul konusunda yardımcı olduk. Birbirinden güzel ve özel, özel parsellerimizle özellikle Avrupa'daki yaşayan Avrupalı vatandaşlarımızın tapu sahibi yaparak dualarını aldık. Kıymetli dostlar, ülkemizde emin olun en güzel yatırım toprağa yatırımdır. Ama doğru yerden, doğru noktalardan.
Eğer ki doğru yerden, doğru lokasyondan yatırım yaparsanız kazanırsınız. Hem de hep şunu söylerim. Ayrıca bu benim sloganımdır. Kazan kazan kazanırsınız. Kıymetli dostlar, ben Başak Gayrimenkul'un Yönetim Kurul Başkanı Nihat Angışkan. Sizlere özellikle bizzat beni arayıp, ulaşıp, fikirlerinizi sorup, projelerimizi biz size güzel bir şekilde sunumlarımızı yaparak birebir irtibata geçmek için kendi özel cep telefonu numaramı veriyorum. Numaram 0 532 635 38 71. Bugün de sizlere birbirinden özel, birbirinden güzel hazırlamış olduğum 72 parselden oluşan Tekirdağ, Saray, Beyazköy'de köy civarında, yani yerleşim alanının içerisinde olan projelerimi sunmak istiyorum. Yerlerimiz yerleşim alanına sadece yürüme mesafesinde 3 dakika. 3 dakika kıymetli dostlar. Emin olun kazanacağınız projeler yaptım. Bu zamana kadar yapmış olduğum projelerde hiç alıcılarımızı yanıltmadım. Ne de kendimi yanılttım. Alan kazandı kıymetli dostlar. Toprağa yatırım, yine söylüyorum, ülkemizde iyi bir yatırımdır. Ama lokasyon da çok önemli. Lokasyon da çok önemli kıymetli dostlar. Bugün de eğer gerçekten ihtiyacınız varsa Başak Gayrimenkul'a gelerek, arayarak yerlerinizi ayırttırıp bir tapu sahibi olabilirsiniz ülkemizde. Birbirinden güzel ve özel lokasyonlarda. Şu an satmış olduğumuz yerlerimiz, özel parsellerimiz İstanbul'a sadece 45 dakika bir mesafede. İstanbul'a sadece, bakın sadece 45 dakika bir mesafede. Yerleşime yürüme mesafesi 3-4 dakika. Harika bir lokasyon. Yani gerçekten tavsiye ederim. Hani diyor ya, kolay değil zoru başarmak. Kolay değil İnsanların insana koymuş olduğu engelleri aşmak. Doğru yatırım güvenilir ellerde olur kıymetli dostlar. Avrupa'daki yaşayan özellikle Avrupalı vatandaşlarımıza söylüyorum. Yatırım yaparken mutlaka yerin başına gelin görün. Bakın, etrafına bakın. Çünkü lokasyon çok önemli. Şu an satmış olduğumuz yerler direkt kadastro, ana yolu cephe. Her özel parselimiz içerisinde 23-24 adet parsel vardır. Muhteşem cephe, muhteşem görünüm. Ve ne diyoruz? Şimdiden alıcısına hayırlı olsun diyerek projelerimizi masamıza koyduk ve yeni proje.
Ayrıca şu an bir de kampanyamız var. Bu kampanyamız özellikle yaz tatilinde ülkemize gelen gurbetçilerimiz için hazırladım. Avrupalı vatandaşlarımız için hazırladım. Kıymetli dostlar, toprak hiçbir zaman zarar ettirmez. Kazandırır. Dediğim gibi yani toprağa yatırım hiçbir zaman ama doğru noktalarda, güvenilir ellerden alırsanız zarar ettirmez, kazandırır. Bundan 25 yıl önce, şirketim 25 yıl önce kuruldu. 25 yıl önce Başak Gayrimenkul'ü tercih edenler bugünün zenginleri oldu. Hayatta hiçbir şey için geç kalınmış değildir. Bugün de sizler tercih ederseniz yarınların, geleceğin zengini olursunuz. Çoluk çocuğunuz rahat eder. Emin olun ki toprak hiçbir şeye benzemez. Toprak altına benzemez, dövize benzemez, borsaya benzemez. Kazandırır. Kazan kazan kazandırır. Emin olun siz de anlamazsınız. Nereden kazandık bu kadar parayı dersiniz. Ama öyle bir şey ki bugün satmış olduğunuz yerler imara girdiği zaman üzerinde en kötü şartlarda 10-12 daire olacak kıymetli dostlar. Ben bunu yıllarca söylüyorum. Yani 25 yılın tecrübesiyle konuşuyorum. Bunları yaşadım, gördüm. Bugün satmış olduğum yerlerin içerisinde AVM'ler yapıldı. Yüksek katlı binalar yapıldı. Villalar yapıldı. Yani en doğru yatırım, en güzel yatırım toprağa yatırımdır ülkemizde. Ve çok ciddi anlamda pandemiden sonra ülkemizde toprak ciddi anlamda prim yapıyor. Aman dikkat edin. Gelin, yeri yerinde görün, bakın. Hoşunuza giderse, içinize sinerse alın. Biz hiçbir zaman müşterilerimizi zorlamadık. Zorlamam da. Alırsa çoluk çocuğunun yüzünü güldürür. Kalırsa şirketimizin yeri prim yapar, şirketimize kazandırır. Buradaki amacımız vesile olup da Avrupa'daki yaşayan yurttaşlarımızı, Avrupalı gurbetçilerimizi gayrimenkul, toprak kazandırabilmektir. Amacımız, bütün hedefimiz bu kıymetli dostlar. Rızkı veren Allah'tır. Gelin, bakın, görün, içinize sinerse, hoşunuza giderse sizlere yardımcı oluruz. Konaklamanızda, işte götürüp getirmenizde, havalimanından almak, bunların hepsi şirketimize ait. Ayrıca bir kampanya başlattım kıymetli dostlar. Yazın ülkemize tatile gelen Avrupalı vatandaşlarımıza özel bir kampanya başlattım. Hemen arayın bizleri. Zaten yerlerimiz sınırlı sayıda. Hepi topu 73 parsel sadece Avrupa'dan gelecek olan Avrupalı vatandaşlarımıza hazırladım bu projemi. Gelin, bakın, görün, alın.
Başak Gayrimenkul'a dua edersiniz. Nihat Angışkan'a dua edersiniz. Başak Gayrimenkul'un hızla atak yapması emin olun ki bir tesadüf değil. Tamamen bizden yer alan müşterilerin duasıyla Başak Gayrimenkul hızla atak yapmıştır, yükselmiştir. Biz bunun farkındayız. Elhamdülillah inanırız. İnancımız tamdır. Kıymetli canlar, gelin bakın, görün. İçinize sinerse alın. Alın ama. Ha şunu da söyleyeyim kıymetli dostlar. İlla bu Başak Gayrimenkul olması da hiç önemli değil. Hani biraz önce dedim ya, rızkı veren Allah'tır. Doğru bildiğiniz, güvendiğiniz firmalar varsa onlardan da alabilirsiniz. Buradaki maksat ülkemizde yatırımınız olsun. Bu cennet vatanda bir yatırımınız olsun, bir tapunuz olsun. Emin olun dua edersiniz. Emin olun kazanırsınız. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın.
Yaşam ve yatırım için kayıp yok, getiri çok. Hem de çok çok olan tek kuruluş. Kim mi? Tabii ki 25 yıllık tecrübesiyle size, bize, hepimize kazandıran Başak Gayrimenkul. Başak Gayrimenkul, Nihat Angışan Avrupa yolcularını sundu.
Mutlu olur insanlar, huzur verir sokak. İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar, huzur verir sokakların İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor denizinde martılar, şarkı söyler gibi öter kumrular. Her yerinde mutlu olur insanlar, huzur verir sokak.
Bitmesin mutlu günler, bir ömür boyu sürsün. Gel de sarıl boynuma, insanlar sevda görsün.
Bitmesin mutlu günler, bir ömür boyu sürsün. Gel de sarıl boynuma, insanlar sevda görsün.
Sevdası ol gönlümün, hayat ver de solmasın. Öyle gir ki dünyama bir damla yer kalmasın. Sevdası ol gönlümün, hayat ver de solmasın. Öyle gir ki dünyama bir damla yer kalmasın, kalmasın, kalmasın. Bir damla yer kalmasın. Bitmesin mutlu günler, bir ömür boyu sürsün. Gel de sarıl boynuma, insanlar sevda görsün. Bitmesin mutlu günler, bir ömür boyu sürsün. Gel de sarıl boynuma, insanlar sevda görsün. Gidersen öyle tez gel, gözüm yolda kalmasın. Öyle gel ki zamansız hasrete yer olmasın.
Gidersen öyle tez gel, gözüm yolda kalmasın. Öyle gel ki zamansız hasrete yer olmasın.
Sevdası ol gönlümün, hayat ver de solmasın. Öyle gir ki dünyama Ama bir damla yer kalmasın, sevdası ol gönlümün, hayat ver de solmasın. Öyle gir ki dünyama bir damla yer kalmasın, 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 bir damla yer kalmasın. Bitmesin mutlu günler bir ömür boyu sürsün. Gel de sarıl boynuma, insanlar sevda görsün. Bitmesin mutlu günler bir ömür boyu sürsün. Gel de sarıl boynuma, insanlar sevda görsün.